Selamlar değerli takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, nefis bir atıştırmalık tarifle geldim. Susamlı, pekmezli, nefis bir krokan yapacağız. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi hemen bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. Uygun bir tavanın içerisine bir çay bardağı üzüm pekmezini alalım. Pekmezimiz bu şekilde kaynamaya başlayacak ve biraz yoğunlaşacak. Bu şekilde ara ara karıştırabilirsiniz. Ocağınızın altı yüksek ateşte olmasın, kısığa yakın ateşe alın. Aksi takdirde pekmez yanabilir. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 100 milim, küçük çay bardaklarından kullandım. Şimdi üzerine kavrulmuş susam ekleyeceğim. Bir su bardağından bir parmak eksik kullandım. Ben daha önceden kavurmuştum. Kavrulursa daha güzel, daha lezzetli olacaktır. Dilerseniz tabii ki kavrulmamış susam da kullanılabilir. Öncelikle susamımı azar azar ekleyerek bu şekilde karıştırıyorum ve pekmezin biraz daha yoğunlaşmasını bekliyorum. Kalan susamı da yine dediğim gibi azar azar ekliyorum. Ve gördüğünüz gibi bir taraftan kaynıyor pekmez ve yoğunlaşmaya başlıyor. Bu şekilde şeker kullanmadan doğal bir pekmezle bu atıştırmalığı hazırlayabilirsiniz. Gerçekten şekerle yapılandan çok daha güzel oluyor. Evet, bu şekilde ara ara karıştırarak kıvamının birazcık koyulaşmasını bekliyorum. Bunun gibi daha birçok krokan tarifi kanalımda var. Onlara da göz atabilirsiniz. Ama içlerinden ben en çok bunu beğendim. Daha önce pekmezle hiç yapmamıştım. Genelde şekerle yapıyorum. Ama bence bu daha sağlıklı ve daha lezzetli oluyor. Bu şekilde mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada bu şekilde karıştırarak kıvamını koyulaşmasını sağladım. Bayağı koyulaştı. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı tahin ekleyeceğim. Varsa mutlaka bir yemek kaşığı ekleyin. İnanılmaz hem lezzet katıyor hem de aroma veriyor. Ama yoksa hiç problem değil. Yarım çay bardağı kadar da ceviz ekledim. Böyle hafif iri kıyılmış ceviz. Eklemeyebilirsiniz ama ceviz de çok yakışıyor. Varsa mutlaka ekleyelim. Cevizle birlikte de şöyle 1-2 dakika daha kavuracağım ve kıvamı göreceksiniz biraz daha koyulaşacak. Susamı dediğim gibi bir su bardağından bir parmak eksik kullandım. Sizler de yavaş yavaş ekleyerek kullanın. Evet, tam istediğim kıvama geldi. Artık yağlı kağıdın üzerine hemen dökebilirim bu karışımı.
Yağlı kağıdın bir tarafına gelecek şekilde döküyorum. Diğer tarafını çünkü üzerine kapatıp birazcık düzelteceğim üzerine. Şöyle muntazam bir şekilde yağlı kağıdın üzerine yayalım. Bu aşamada birazcık hızlı olmanız gerekiyor. Çünkü hızlı bir şekilde sertleşiyor. Şekerle yapılan krokan kadar sert olmuyor ama hafif bir yapısında sertleşme oluyor. O yüzden bu işlemleri dikkatli bir şekilde sıcakken yapmak gerekiyor. Aksi takdirde donabiliyor ve şeklini düzeltemeyebilirsiniz sonrasında. Evet, yağlı kağıdın diğer tarafını üzerine kapattım. Bir merdane ile ya da bir oklavayla şöyle üzerinden bir iki sefer geçin. Bu şekilde üzeri daha pürüzsüz olacaktır. Evet, üzerini bu şekilde düzelttikten sonra eğer yağlı kağıt açılmıyorsa bu şekilde biraz buzluğa koyun. Bir 5 dakika bekleyin. Sonrasında yağlı kağıt rahatlıkla üzerinden ayrılacaktır. Evet, şimdi hiç beklemeden hemen dilimlere ayırıyorum. Ben böyle küçük küçük kareler olacak şekilde dilimledim. Ve kenardaki bu tam kare olmayan parçaları da elimle yuvarladım. Onlar da çok güzel oluyor. Birazdan sizlere göstereceğim. Sizler dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Şekerle yapılan krokan biraz daha sert oluyor ama dediğim gibi pekmezle yapılan biraz böyle yapışkan oluyor. O yüzden bıçağa biraz yapışabiliyor. Bu krokanı hazırladıktan sonra buzlukta muhafaza etmeniz gerekiyor. Buzdolabının alt tarafında erimeye başlıyor. Biraz böyle yapışkan oluyor. O yüzden bir saklama kabına koyup buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Evet, bu kenarlardan çıkan tam kare olmayan parçaları da bu şekilde yuvarladım. Bu şekilde de sunumu inanılmaz güzel oluyor. Ama bu işlemleri dediğim gibi sıcakken yapmak gerekiyor. Çok fazla beklemeyin. Aksi takdirde bu şekli almayabilir. Evet, bir kısmını bu şekilde yuvarladım. Bir kısmını da kare olacak şekilde yaptım. İkisini de saklama kabına koyup buzluğa kaldıracağım. Ve dilediğim zaman çıkarıp afiyetle tüketeceğim. Evet, şimdi buzluğa kaldırıyorum. Biraz sertleşmesini istiyorum. Sonrasında servis tabağıma alıp sizlere tabii ki yakından da göstereceğim.
Buzlukta bir 10 dakika kadar bekledi. Biraz daha sertleşti. Hemen sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum. Daha rahat bir şekilde parçalarından ayrılıyor ve lezzeti de gerçekten muhteşem. Eğer daha önce hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle yakından da gösterdikten sonra artık videomun sonuna geliyoruz. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz ve videom da sizin sayenizde daha çok kişiye ulaşmış olur. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Tarifle ilgili sorularınız varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.